Herkese merhaba arkadaşlar, ben İhtiyar Diki. Bugün sizlerle Minecraft P'de yeni o neyle? Tövbe. Tam da konuşmamın ortasındaydım. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da yeni slime blokları, robotlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben şöyle birinci şahıs bakış yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi zaten bunlar neymiş oldu? Çalışmadı. Arkadaşlar bunu mu koyacağım? Durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce halam girmişti de içeri. O yüzden özür dilerim. Bu neydi? Arkadaşlar bu arada ailem sesleri gelebilir. Gelirse de özür dilerim onların yerine. Şöyle şunu da koyayım. Bunu buraya koyayım. Ya yürü git ya. Çok saçma, hiç sevmedim. Bunu. Hmm. Ne oluyor lan? Hmm, gri. Ne yapacağım ya ben? Oha. Robotları arkadaşlar. Bu arada size bir bebek sesi geliyor, özür dilerim. O dünya tatlısı kız dediğim Büşra kuzenim. Dinozor arkadaşlar. Gerçekten de dinozor olmalı bu. Burada bir tabi. Aha. Kokpit de neymiş ya. Ay. Şunu buraya mı koyacağım? Oha. Dinozor mu çalıştı? Yoksa ben hayal mi görüyorum? Yoksa dinozorumu bozdum. Oh, bozmamışım. Burada her şeyi çalıştırmak için makineler yapmışlar arkadaşlar. Ben tüm her şeyi çalıştıracağım. Nasıl çalıştıracağım? Ne yapıyorum ben? Evet. Hadi bakalım, Demet takalım. Ananınki. Şunu da çalıştırdık mı? Dinozor çalıştı. Dinozor, dinozor, zor. Ben dinozoru bozdum. Arkadaşlar. Dinozor vefat etti. Çok saçma bir robotlar. Pek sevmedim bu dinozoru. Biz en baştan neden başlamadık? Gelin şöyle en başa. Arkadaşlar bu arada bu videoyu tam on beş like istiyorum. on beş like gelirse size bu bölümün linkini vereceğim. Yani bu haritanın. Buranın kokpiti burası mı? Kokpit, kokpit, kokpit. Pit, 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 pit.
Buradaki her şey bunları mı koyacağız ya arkadaşlar? Yani şunu şuraya koyayım, bunu da buraya koyayım. Gene çalışmadı. Ya yürü git ya, ben buna gideceğim. Çok karmaşık robotlar. Karmaşıkın şıkı. Buranın kokpiti burada bir yerde olması lazım. Yokmuş burada. Aha kokpiti gördüm sanki. Aha ne kadar da zekalıyım. Aha ne mesaj. Bu koca karı kim ya? Ben buna ben buna ne zaman abone oldum? Anam ne oldu? Oo çalıştı. Oo T N T mi attı la? Lan robot yürüyor lan, savaşa gidiyor. Bana atma lan T N T. Oo güzel yapmışlar. Bakın arkadaşlar, yuh. Böyle robot görmedim. Öbür eline silah ta ta ta. Robot çok sevdim. Şimdi öbür robot çalışır inşallah. Hadi hadi inşallah. Hadi hadi inşallah. Kokpit nerede ya buranın? Aha. Şunlar şöyle şöyle. Çalış. Açıl susam açıl. Abrakadeniel. Ha bu dinozormuş. Anam onun arkasında varmış ama. Ben nasıl diyorum ben buna? Kokpit, kokpit, kok, kokpit. Kokpit neredesin? Yok orada kokpit falan. Kokpit mokpit yok. Kokpit neredesin? Çağırdım. Oo Shadow. Bu robot bastı gidiyor yani arkadaşlar. Diğerleri fakir fukara kaldı bunun yanında. Oo bu ne lan, örümcek mi bu? Çözemedim ama güzelmiş. Aha kokpiti buranın, ne kadar da zekalıyım. Hop ben bunu niye buraya koydum? Açıl susam açıl. Abrakadeniel. Sihirliyim ben. Neden yürümedi? Yürü bak oğlum, sana uçarım. Şunları şöyle yapalım. Bir sürü koyalım. Her yere koyalım. Bir de oyalım. Ortalığı soyalım. Hop hop. Ne yaptım ben böyle?
Şunu şuraya, hop hop hop. Bunu buraya, kop kop kop. Hiç sevmedim bu robotu. Öbür robot bozuldu. Uf, robot parçalanmış. Oo, çok havalı. Şimdi kokpitimize gidelim. Kokpit neredesin kokpit? Hiç sevmedim. Sevdim neden biraz. Şunu da şuraya, bunu da buraya. Açıl susam açıl. Abrakadabra. Yoksa ben seni patlatacağım yığıl. Arkadaşlar bu robotların hiçbirini çözemedim. Hiçbirini. Hiçbirini çözemedim yani. Kokpitine senin ya. Burada kaç tane kokpit görüyorum ben. Aha. Çalışsana. Boşuna mı yarattım seni? Senin yaratılın, seni ben yarattım ben. Anlasana ben, ben, ben. Ben, ben, ben. Ben, ben. Ben yarattım ben, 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 ben. Hiç sevmedim arkadaşlar. Ve bu da son robotumuz. Dinozor. Dinozor robot. Yaratık robot. Efe robot. Kemik bloğu mu? Yok mu burada? Aha kokpiti nasıl gördüm ama oradan. Kokpit bir. Çok güzel kokpit birmiş. Çalıştı. Oo, çok fena oyun oldu. Ne oluyor lan? Aha. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şu anda. En son bir robot. Nereye gitti o robot? Bu değil. Oo, bu nasıl buraya geldi? Yok, bu da değil, bu da değil. Heh, aha işte bu. En son böyle kalmıştık arkadaşlar. Dev yaratığımıza gelmiştik, T-Rex'imize. Şimdi gidelim bakalım. Kokpite çalıştırabileceğiz mi bunu? Çok karmaşık arkadaşlar. Dediğim gibi iki saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. on beş like gelirse size bu haritanın linkini vereceğim. Belki siz benden daha iyi anlamışsınızdır bu haritayı, bunlar falan. Ben hiç anlamadım çünkü.
Ananı. Ne oldu lan öyle? Ne oluyor lan? Bir şey. Çalıştı. Çalıştı. Ha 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 ha. Çalışmadı. Minecraft'ı bozdu. Minecraft bozuldu. Bunlar kim? Ne oluyor lan? Ananınki. Oha, bir üstüme geliyor. Son savaş başladı. Dünya. Oo. Dünya yok oluyor. Ananı. Ananı. Yuh, bu ne lan? Ne oldu lan öyle? Ananı avradını, ben bir de arkamı dönmem. Kaç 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 kaç. Tamam, şimdi arkamızda dönebiliriz. İşte budur. Ne oldu lan öyle bir de? Oha, gene mi siz? Lan bunlar ne lan? Şuraya geçeyim. Durduruyorum arkadaşlar burada videoyu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Aa, kanat gibi oldum. Neyse, neyse nerede kalmıştık? Hayır, bu kadar değil. Ben bir şey unutmuşum. Yok, unutmamışım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye.